Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir olayla karşılaştım. dört buçuk santim, dört santimlik balık ağzını yumurta doldurmuş. Ben buna çok şaşırdım. Balığı gösterelim. Ürkütmeden, evet, kaçıyor. Arkada görüyor musunuz? Bak. Şu tarafta, evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ağzı yumurta dolu. Bu balığın boyu dört buçuk santim. Toplasan yani. Yavru doldurmuş bu hayvan. Rengi de çok güzel. Çok enteresan. Ben öyle bir bakıyordum şu damlalık altı akvaryumuma. Bu akvaryum bayağı bir büyük bir akvaryum. Bakın. Öyle. Balıklarım da burada. Yine dediğim gibi yeni tasarım yapıyoruz. O yüzden çok bir video atamıyorum. Sizlerle de bilgiyi paylaşayım dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.